Alo. Hayırlı akşamlar Murat Başkan.
İyi akşamlar Murat Başkan.
Yüksel Ateş ve Ali Gürdal.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim hocam.
Depremle program yapıyoruz depremzedelerle ilgili. Duygu ve düşüncelerini alıp spor camiasına mesaj vermeni istiyor, istiyorum.
Mesaj verelim.
Evet, e, e, tabii ki ülkemizde e, maalesef bir deprem yaşadık. E, tabii ölenlere rahmet, yaralılara başsağlığı diliyorum. Tabii üzücü bir olay. E, biz e, kulüp olarak e, başta başkanımız Ali hocamızla beraber kendisi düzenlediği bir kampanyaya katıldık. E, tabii e, az, yani bizim de depremzedelere şeyimiz oldu. Tabii ki bu programı Ali Hocam ve Yüksel Hocam bu programı yaptığı için teşekkür ederim. Tabii bizim de bir katkımız e, olsun istedik.
Biz teşekkür ederiz.
E, yani Türkiye'mize geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel sözlerin için e, başkanım çok teşekkür ederiz.
E,
Yeşilova Spor'umuza da başarılar diliyorum. İyi geceler. Çünkü
Hayırlı
biz te-
telefonlarda
geceler.
ben teşekkür ederim.
çok bekleyenlerimiz var.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.